Siz ikiniz hamamı hazır edin. Hünkârımız her an huzuruna çağırabilir. Güzel görünmeliyim. Sen de mutfağa haber yolla. Muhallebi yapsınlar. Canım muhallebi çekti.
Cariyelere ona yüz vermeyin dedim. Lakin Fatma Sultan emretmiş. Sultan gibi davranıyorlar hatuna.
Keyfini çıkarsın. Fazla uzun sürmeyecek. Fatma Sultan gibi onun da sonu yakın.
Neden kabul ettiniz bunu sultanım? Paşa'nın yüzünü dahi görmek istemediğinizi zannediyordum.
Hürrem getirmiş onu. Sırf beni göndermek için kullanmış. Paşa'ya da gün doğdu tabii. Böyle bir fırsatı kaçırır mı hiç? O ifşa edince mecbur kaldım. Kendince benden intikam almak istedi. İlaveten benimle kaybettiği gücünü tekrar kazanmak niyetinde.
Mustafa Paşa kendi gururunu hiçe sayıp böyle bir şey yapmış olamaz.
Gurur. Ne gururu Gülfem. Ahlaksız utanmaz. Senelerdir yaptıklarını ben anlatacak olsam insan içine çıkamaz o. Şu hale bak. Bir de ben suçlu oldum. 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi.
O halde tekrar mı nikahlanacaksınız?
Sultanım,
Hoş geldin Hürrem. Bu ziyaretini neye borçluyum?
merak edersiniz diye geldim. Düğün hazırlıklarıyla bizzat alakadar oluyorum. En kısa vakitte şanınıza yaraşır bir eğlenceyle sizi yolcu edeceğiz.
Sana söylemiştim. Benim olduğum yerde gama, kedere yer yok. Bak gördün mü? Senin bile yüzünü güldürmeyi başardım. Onca derdin, kederin arasında buna çok ihtiyacın vardı.
Ben asıl düğünde eğleneceğim. Eğer hususi bir ricanız olursa mutlaka haberim olsun.
Düğüne daha vakit var. O güne kadar kim öle kim kala. Öyle değil mi Hürrem?
Sultanım, siz gittikten sonra benim halim nice olur. Hürrem Sultan beni sağ kovmaz.
Telaş etme hatun. Ben burada olsam da olmasam da hiç kimse sana zarar veremez. Unutma, karnında bir cihan padişahının çocuğunu taşıyorsun.
Sultanım.
Hatun haklı.
Hürrem zalimdir. Kızcağızı da karnındaki sabiyi de gözünü kırpmadan yok eder. Burada kalmanız şart.
Bir hal çaresi düşüneceğim elbet. O çocuk mühim Gülfem. Hele ki şehzade olursa Hürrem'in saltanatına son verecek kadar mühim.
Ben de bu yüzden söylüyorum zaten. Madem evleniyorsunuz, paşamıza buradan bir vazife verin. Böylece gitmek zorunda kalmazsınız.
O ahlaksız adamla bir gece daha geçirirsem kahrımdan ölürüm.
Sultanım, başka çareniz yok. Hünkârımız çoktan emir vermiş. Hürrem de bütün haremi seferber etmiş.
Sultanım, Mustafa Paşa gelmiş, sizi görmek istiyormuş.
Benim de gözüm yollarda kalmıştı.
Rüstem Paşa'nın yokluğunda dikkatli olmalıyız. Gözünü dört aç. Yarın büyük gün. Bakalım Kapudan Paşa ne karar verecek? Sulhe mi? Yoksa harbe mi?
Göreceğiz sultanım.
Bu Nazenin denilen hatunu takip ediyorsun değil mi Sümbül?
Evet sultan.
Sümbül,
Sultan.
neyin var? Neyi düşünüyorsun yine?
Haremin işleri işte sultanım. Başka ne olabilir ki?
Ben nereden bileyim? Nicedir halin bir tuhaf. Bir sıkıntı mı var? Söyle.
Hadiselerden mütevellit bir hayli tedirginim. Sular bir türlü durmak bilmiyor. Nereye kadar gidecek böyle?
Şikayet mi ediyorsun?
Haşa sultanım. Ben haddim olmayarak sizi ikaz etmek istedim. Daha itidalli olmak da icap eder. Vallahi bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete. Hünkârımızın kılıcı tepemizde sallanıyor. Ya onların kellesi gidecek ya da bizimki.
Rabbime dua ediyorum ki o kılıç hünkârımızın elinde olsun hep. Eğer Mustafa'nın elinde olursa neler olur biliyorsun değil mi? Teker teker boğdurur oğullarımı. Beni eski saraya yollarlar. Ne sultanlığım kalır ne de gücüm. O yüzden bırak da o kılıç sallansın tepemizde. Öleceksem de bir sultan gibi ölmek isterim.